Bir çiçek, bir umut. Aysel öğretmen okulunu yeni bitirmiş, Anadolu'nun kurak ve ıssız bir köy okuluna atanmıştır. Öğrencilerini çok seven öğretmen çocuklarda bir doğa sevgisi ve yeşil fikri olsun istemiş. Bir gün bir yarışma düzenlemiş. Ödül ise bir poşet dolusu çiçek tohumuymuş. Öğrenciler buna bir anlam verememiş. Hiçbir öğrenci ödülünü bir çiçek tohumu olan yarışmaya katılmak istememiş. Bir poşet tohum ile ne yapacaklarını düşünüp duruyorlarmış. Derken içlerinden birinin aklına bir poşet tohum ile oynanacak bir oyun gelmiş. Oyunun adı tohum saklambacıymış. Herkes kazandıkları bir poşet tohumdan bir avuç alıp ormanın içinde bu tohumları saklayacakmış. Ancak bir kural varmış. Herkes kendi tohumunu hiç çiçek olmayan bir yerde toprağı kazıp içine koyacakmış. Öğrenciler bu fikri çok beğenmişler. Ödülü kazanırlarsa öğretmenleriyle birlikte okullarının arkasındaki ormana gidip tohum saklambacı oyunu oynamak fikri onları çok heyecanlandırmış. Yarışmaya iyi hazırlanan öğrenciler yarışmayı kazanmışlar ve ödüllerini alıp öğretmenleriyle ormana gitmişler. Konuştukları gibi hiç çiçek açmamış yerleri bulmuşlar ve herkes farklı farklı boş alanlarda toprağı kazıp çiçek tohumlarını ekmiş. Öğretmenleri can suyu vermeleri gerektiğini söyleyince içlerinden biri gönüllü olmuş bu iş için. Can sularını verdikleri tohumları tekrar geldiklerinde bulup bulamayacaklarını merak eden öğrenciler için heyecanlı bir bekleyiş başlamış artık. Nihayet tohumları bulma günü gelmiş. Hepsi çok heyecanlıymış. Hep birlikte tohum ektikleri alana doğru yola çıkmışlar. Oraya geldiklerinde gözlerine inanamamışlar. Tohum ektikleri o boş yerler yokmuş. Yerinde küçük küçük yeşil bitkiler varmış. Birden öğrenciler tohumları nasıl bulacaklarını merak etmişler. Aralarında konuşmaya başlamışlar. Kimse tohumları nasıl bulacaklarını bilmiyormuş. Hep birlikte öğretmenlerine sormaya karar vermişler. Öğretmenlerinin yanına gidip "Öğretmenim, tohumlarımızı nasıl bulacağız?" diye sormuşlar. Öğretmenleri demiş ki, bitkilerin açtığı çiçekleri tanısanız kimin hangi tohumu ektiğini bulabilirsiniz. Bunu duyduktan sonra öğrenciler çiçekler hakkında bilgi edinmek için flora ile ilgili bir kitap aramaya başlamışlar. Bazıları kütüphaneye gitmiş, bazıları eve gitmiş, kitaplarını bulmuşlar ve bir hafta boyunca okumuşlar. Yeni hafta okulu geldiklerinde yeterince bilgiye sahip olmuşlar. Öğretmenlerine hangi tohumları ektiklerini bulabileceklerini söylemişler. Öğrenciler öğretmenleriyle birlikte yeniden okullarının arkasındaki ormana gitmişler.
O anda hiç kimsenin beklemediği bir şey olmuş. Hiç tanımadıkları, bilmedikleri bir bitkiyle karşılaşmışlar. Uzun araştırmalar sonucunda bu bitkinin endüstriyel para kaynağı olduğu ortaya çıkmış. O andan itibaren bitkiyi geliştirmişler ve tüm köylünün geçim kaynağı olmuş. Bu arada ekilen diğer çiçek türleri büyüyüp yeşermiş. Tüm köy halkı bu yaşananları hayretler içinde izlemiş. Aysel öğretmenin zekice düzenlediği yarışmanın sonunda yeşillikler, çiçekler içinde bir köy ve ekip dikecekleri, geçimlerini sağlayacakları bir de bitkileri olmuş. Bir çiçek, bir umut.